Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Melek. Yeni bölümünde neler olacak? Halil Alpay'ın ailesiyle ilgili bir bedel ödemesini istemesi üzerine sinir krizi yaşar. Cumali ve Seyit Ali yüzüklerle gören Melek mahcup olacaktır. Ömer'in bir şeyler hatırlaması üzerine heyecanlanan Defne ona kurtardığı kişinin neden dedesini çağrıştırdığını açıklar. Defne'nin Ömer'le olduğunu öğrenen Zümrüt duruma el atmaya çalışır. Kadriye dükkan hazırlıklarına başlamıştır. Ancak Mahmut bu durumdan hiç hoşlanmamıştır. Ömer hiçbir şey hatırlamasa da Defne'ye karşı bir şeyler hissetmektedir. Ömer ve Gülşah bir plan yaparlar. Ancak Zümrüt'ün elinin değmesiyle işler karışır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.